Yine bir Kuzey Marmara Otoyolu'ndayız. Ankara istikametindeyiz. Bir video atmıştım ya arkadaşlar. Orta şeridi ihlali diye. Yine yasalı sınırımızdayız. 4 şeritli bir yol. Biz bu arkadaşı sollayacağız. Yine burada bir servisçi abimiz var. Arkasını görüyor musunuz? Bir dakika. Doldurmuş arkasını. Herhalde düğün konvoyuna gidiyorlar. Hadi be. Solla. Az kaldı. Saat de tam 6 arkadaşlar. İş çıkışı. Servis saati. Herkes işine gidiyor. İşinden çıkmış evine gidiyor. Bu arkadaşımız böyle geliyor işte. Kilit etti arkayı ya. Komple kilit. Yani benim gidemememin sebebim bu yüzden. Ben normal gidiyorum. Çok şükür. Çok şükür yol açıldı ya.